Cumhuriyetimizin ilk yüzyılında kurumlarımızı ayakta tuttular. Bu çok önemliydi. Cumhuriyet gerçekten de 100. yıla geldiyse kurumlarımız sayesinde ve oradaki emekçilerimiz sayesinde gelebildi. Çok önemliydi. Şimdi ama biraz da ikinci yüzyıla bakalım. İkinci yüzyıla bakarsak tabii ki hem Türkiye'deki hem de dünyadaki ekonomik projeksiyona bakacağız. İçinden geçtiğimiz dönemin zorluklarını sabahtan beri konuşuyoruz aslında. Çok ciddi kırılganlıklar, belirsizlikler, sürekli olarak öngörülemeyen krizler, doğal afetler, pandemiler, savaşlar. Böyle bir ortamda acaba nasıl bir ekonomik projeksiyon bizi bekliyor? Bunu bize aktarmak üzere de bir genç ismi, değerli dostumu sahneye davet etmek istiyorum. Yavaşça değerli başkanları yerlerine alabilir miyim efendim? Çok çok teşekkürler. Sağ olunuz. Zirvemiz halen devam ediyor. Bir sonraki konuşmacıyı sahneye alacağım. Peki, teknik olarak mikrofonları alıyoruz şu anda. Anlıyorum. Evet, farkındayım. Yok, problem yok. Gayet güzel. Zengin panel böyle oluyor yani. Aynı anda 10 headsetimiz var bizim gördüğünüz üzere. Evet, kurumsal yönetim. Peki, çok teşekkürler ediyorum. Değerli panelistlerimiz, önceki başkanlarımız yerlerini alırken izninizle Türkiye Raporu Direktörü ve Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Ekonomi Danışmanımız Sayın Can Selçuki'yi sahneye davet etmek istiyorum. Can. Evet, galiba hazırız yavaş yavaş. Sessizlik rica ederek. Sahneyi boşaltabilir miyiz? Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizi de lütfen. Sunum başlıyor. Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurunuz Can Selçuki.
Sevgili Özlem Gürses, takdim için teşekkür ederim. Bir erkek olarak sahneye çıktım. Elimde olmayan bu fizyolojik özelliğimden dolayı da senden özür dileyerek değerli dostum sözlerime başlamak istiyorum.
<laughs>
Sayın Başkan, bunun golünü yemekte bize düştü. Neyse, kurum adına memnuniyetle bu yükü taşıyoruz. Değerli konuklar, öncelikle Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği'nin 20. yılını ben de tebrik ederek başlamak isterim. Bugün sizlere kısa bir konuşma yapacağım ve aslında şundan bahsetmek istiyorum. Değişen bir dünyayla karşı karşıyayız. Bu değişim hangi aksta oluyor? Türkiye'yi, Türkiye gibi gelişmekte olan orta büyüklükteki bir ülkeyi nasıl etkiliyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum ve kurumsal yönetim aslında tam da bugün neden Türkiye için bir vazgeçilmez, onlardan bahsetmek istiyorum.
Şimdi geçtiğimiz 20 yıl içerisinde dünya jeopolitiği ve buna bağlı olarak küresel ekonomide çok köklü değişikliklere sebep olacak olaylar yaşandı. En basite indirgeyecek olursak aslında küresel ekonomi yeniden tanzim ediliyor. Yani küresel ekonominin 1970'lerden beri üzerine oturduğu neoliberal politikalar artık dünyada karşılık bulmuyor. Büyük krizlere neden alıyor ve bunun değişim sancılarından geçiyoruz, yaşıyoruz. Bu süreçte Türkiye gibi gelişmekte olan bir ekonomi güçlü noktalarını yeni düzenden pastadan aldığı payı büyütmek için nasıl kullanacağını iyi düşünmemiz gerekiyor. Şimdi dünya kamucu politikaların ve kamu planlamasının ulusal güvenlikle eşdeğer tutulduğu bir döneme girerken Türkiye'nin önündeki fırsatları ve riskleri çok iyi değerlendirmesi önümüzdeki 10 yıllardaki refahımızla doğrudan ilişkili. Yani geçtiğimiz sene işte Biden'ın ulusal güvenlik uzmanı Jack Sullivan Washington'da yaptığı bir konuşmada bunu çok net söyledi. Dedi ki artık bizim için kamusal ekonomi politikaları, kamu planlaması ulusal güvenlik seviyesinde perspektifiyle yapılacaktır diye söyledi. Geçtiğimiz 10 yılda birçok toplumun siyasi manzarasında popülist hareketlerin istikrarlı bir yükselişini gördük. 1990'larda neoliberal ekonomik entegrasyona gelişmekte olan ülkeler üzerinden vurgu yaparak karşı çıkan küreselleşme karşıtı hareketin aksine, günümüzde küreselleşmeye karşı olan tepki gelişmiş ekonomilerdeki etkileri hakkında duyulan öfke tarafından besleniyor. Küreselleşme karşıtı en dikkat çekici vurgular Birleşik Krallık'ta Haziran 2016'da gerçekleşen Brexit oylamasında ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım 2016'da Başkan Donald Trump'ın seçilmesinde yansıtıldı. Şimdi konuşmayı ben hazırlarken Arjantin seçimleri daha henüz yapılmamıştı. Değil mi? Pazar günü elimizde artık bir tane daha irrasyonel sistemin böyle nur topu gibi yeni bir aktörü belirdi. Arjantin'deki seçim sonuçları, yani tabii Arjantin halkı için hayırlı olmasını dilerim ama bir ülkeyi felakete götürecek cinsten sonuçlar oldu ve bu tip tepkileri daha fazla görmeye devam ediyoruz. Avrupa Birliği, Avrupa şüphecisi siyasi partiler, kuzey-güney ayrılıkları ve Budapeşte ve Varşova gibi başkentlerde tercih edilen AB için oldukça bir farklı vizyonun tehdidi altında. Küreselleşmenin en son döneminde birçok hane halkı giderek artan orta sınıf yaşam tarzı maliyetleri ve büyüyen iş güvencesizliği ile birleşen durgun veya düşen ücretler nedeniyle yaşam standartlarında bir düşüş yaşadı.
Yerli argümanlar, açık pazarların ve küreselleşmenin orta sınıfı yoksullaştırdığı ve sistemli bir şekilde ulusal kimliklere saldırdığı, mevcut sistemin iddia edilen faydalarıyla hayal kırıklığına uğramış toplum kesimleriyle yankı buluyor. Zaten az önce dediğim gibi hani Brexit'le başlayan süreçte artık Batı ekonomilerinde de, gelişmiş ekonomilerde de bu tepki geniş halk kesimlerinde, demokratik sistemlerde karşılık buluyor. Belirsiz durumlarda yaşayanların karşılaştığı riskler, prekarya olarak bilinen bir sosyal sınıftan bahsediyoruz. Esas olarak teknolojik faktörlerden veya ekonomik dönüşümlerin yanlış yönetiminden kaynaklanıyor olsa da bu dönemin başka bir özelliği olan göç dalgaları, aşırı sağ kanat siyasetin bu hayal kırıklıklarını ele geçirmesi ve bu zararın mekanizmalarını ve kimlerin bundan faydalandığını bulandırması için verimli bir zemin sağlıyor. Günümüzde geride kalanların küreselleşmeyi iş güvenliğiyle iç içe gördüğü ve devletten bir tür destek olmadan küresel veya ulusal ekonomik dönüşümlere tahammül edemediği açıktır. Bu grup teknoloji değişimiyle birlikte büyümeye devam edecek. Çünkü bugünün geride kalanları aslında son 40 yılın emeğe kazandıran değil sermayeye kazandıran politikalarından bir yandan kaybederken şimdi de teknolojik dönüşüme ayak uyduramamaktan ve otomasyonun getirdiği yeniliklerden dolayı kaybetmeye devam edecekler ve bu grup bütün ülkelerde Türkiye'de olduğu gibi genişleyecek. Şimdi bu grup genişledikçe tabii ki siyasetten talepleri de değişiyor. Zaten şunu görüyoruz. Ana akım siyasi partiler zaten bu eğilime yanıt olarak ticaret ve göç gibi konulardaki uzun süreli tutumlarını yeniden kalibre ediyorlar. Yani Dünya Ticaret Örgütü'nün 2015'te Doha sürecinden sonra artık de facto olarak işlevsiz hale gelmesi, çok taraflı ticaret rejiminin yerini bölgesel ticari anlaşmalara bırakması, korumacı ekonomi politikalarının, ticaret politikalarının yeniden gündeme götürülmesi aslında hepsi ulusal siyasada bu eğilimlerin tezahürü olarak karşımıza çıkıyor. Gelişmekte olan ülkelerde olduğu kadar sanayileşmiş ülkelerde de küreselleşme karşıtı duyarlılığın politik önemi, pandemi sonrası sosyal sözleşmelerin pazarları sosyal değerlerle yeniden nasıl iç içe geçireceğine bağlı olacak. <coughs> Bir saniyenizi rica edeceğim.
Merkezci politikalar için meydan okuma, geride kalanların hissettiği haksızlık duygusunu hafifletecek ve onların karşı çıktıkları sistemi şekillendiren seçkinlere olan güvensizliklerini aşacak gerekli politika düşüncesindeki dönüşümleri sunabileceklerine seçmenleri ikna etmek olacak. Koronavirüs krizi kesinlikle gelişmekte olan ekonomilerdeki mevcut zayıflıkları büyüttü. Belki de pandeminin bütün ölümler, her şeyi bir kenara koyduğunuzda bir avantajı da aslında oldu. Neydi bu? Çin etrafında kurulan küresel tedarik zincirlerinde yer alan riskleri ortaya çıkararak yeni fırsatlar da üretti pandemi dönemi. Redundancy ile reshoring, yani bir şirketin mal üretimini asıl ülkesine geri getirme süreci arasındaki devam eden tartışmalar bölgesinde Çin'e alternatif sunabilecek ekonomiler için önemli sonuçlar doğuracak. Kuşkusuz Türkiye bölgesinde bu alternatiflerden önemli bir alternatif olarak ön plana çıkıyor. Türkiye bütün eleştirilerinize rağmen, bütün eksikliklerine rağmen bugün hala daha Doğu Balkanlardan Orta Doğu coğrafyasına baktığınızda hala daha en kuvvetli beşeri sermayeye ve üretim altyapısına sahip ülke olarak ön plana çıkıyor. Küresel yabancı doğrudan yatırım akışları ve ticaret yeniden şekillenirken gelişmekte olan ülkelerin krizle başa çıkmak için biraz milliyetçi ekonomi politikaları izlediğinde görüyoruz. Buna paralel olarak endüstrilerinin yeni bir dünyada sürdürülebilirliğini sağlamak için daha çeşitli, esnek, agile aslında burada panelde de gündeme getirildi ve bölgeye odaklı bir mimariye doğru küresel zincirlerinin geniş çaplı yeniden yapılandırılmasından yararlanmaya çalışacaklar. Bu konuda esas mesele ürün düzeyinde karşılaştırılmalı mukayeseli avantajları tanımlayıp ilerletmeye dayalı yerelleştirme politikalarını tasarlamak için kapasite geliştirme çabalarını harekete geçirmek olacak. İş gücü maliyet farklılıkları otomasyonla birlikte önemsiz hale gelmeye devam ederken gelişmekte olan ülkelerin bu süreci nasıl yönettikleri küreselleşmenin iç siyasi ekonomideki siyasi etkinliğini belirleyecek. Pandemiden sonra ülkelerin borç servisi yükümlülüklerinin yönetimi yaygın duyguları şekillendirmede büyük bir etken olacak ve zaten bugün itibariyle oluyor. Özetle küreselleşme ile ilgili memnuniyetsizlik birçok ulusta güçlü bir politik dinamik haline geldi. Bu durum kuruluşların siyasi sistemlerine ve aktörlerine karşı bir tepki doğurdu ve popülist ve yerli platformların ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Aynı zamanda bu memnuniyetsizlik yaygın ticaret korumacılığı ve daha sıkı göç politikalarına uygun bir iç politika ortamı yarattı, Türkiye hariç. Bu nedenle durdurulamayan ve engellenemeyen küreselleşmenin uluslararası ve ulusal düzeyde giderek genişleyen gelir uçurumları yaratan sürdürülemez bir model ürettiği sonunda açıkça anlaşıldı.
Ancak daha da önemlisi, denetimsiz küreselleşme, demokratik yönetimin bütünlüğüne karşı giderek artan bir tehdit olarak görülüyor. Dünya çapında politika yapıcılar için öne çıkan soru, küreselleşmeyi, olumsuz sonuçlarını hafifletmek ve temel büyümeyi artırıcı dinamiklerini korumak için nasıl yeniden şekillendirecekleri. Yukarıda konuşmamda tarif ettiğim riskler, Türkiye'nin önümüzdeki dönem kalkınma hikayesini yazabilmesi için önemli kararlar vermesi gerektiğine işaret ediyor. Pastadaki payımızı nasıl artıracağız? Refah üreten bir büyüme modelini nasıl gerçekleştireceğiz? Cevabını aradığımız soru bu. Şimdi Türkiye'nin son 40 yılına baktığımızda birçok olay oldu tabii ama benim çok önemsediğim bir istatistik var. 1980 yılı itibariyle Türkiye'nin dünyadaki servetteki payı %0,65'miş. 40 yıl oldu. Ben 40 yaşındayım. Benden büyükler daha iyi bilecektir. Ben çoğunu okuyarak öğrendim. Bugün geldiğimiz yerde Türkiye'nin dünya payından, dünya servetinden aldığı pay %0,84. Yani bütün bu olaylar bizi aslında %0,24 puan kadar yukarı taşımış. Dolayısıyla artık dünyanın tarif etmeye çalıştığım bu kırılım noktasında Türkiye'nin pastadan payını artırabilmek için yeni bir şeyler yapmaya ihtiyacı olduğu belli. Şimdi bunu nasıl gerçekleştireceğimize dair birçok farklı fikir ortaya atılabilir, farklı tezler savunulabilir. Ama bir konuda sanıyorum salondaki herkes hep beraber hemfikir olabileceğimiz bir alan var. Türkiye önümüzdeki dönem kalkınmasını kur avantajıyla ucuz iş gücü ve üretim maliyetine dayandıramaz. Bu dönem bitti. Yani dünyada artık ucuz para üzerinden yatırım yapma dönemi bitti. Dünyada artık Türkiye gibi bir ülkenin kur avantajıyla, değersiz kurla iş gücünü ucuzlatarak, üretim maliyetini ucuzlatarak rekabet etme şansı kalmadı. O zaman ne yapmamız lazım? O zaman verimlilik üzerine tekrar çok ciddi bir <clears throat> şekilde düşünmemiz lazım. Şimdi Türkiye ekonomisine baktığınızda, son 15 yılına baktığınızda toplam faktör verimliliğin düz bir çizgi olarak gittiğini, hatta biraz aşağıya gittiğini görüyorsunuz. Ne demek toplam faktör verimlilik? Teknik tarafına girmeden 100 birim kaynağınız var. Bu 100 birimle kaç birim çıktı üretebiliyorsunuz? Türkiye son 15 yılda sermaye bileşenine baktığınızda, emek bileşenine baktığınızda, fiziki altyapıya baktığınızda, bütün bunlara baktığınızda aynı miktar girdiğiyle daha fazla çıktı üretemiyor. Yani düz bir çizgi halinde devam ediyor. Şimdi büyüyebilirsiniz. Büyümekle verimliliği arttırmak, yani Ciroyu arttırmakla karlılığı arttırmak aynı şey değil. İş dünyasından geliyor herkes. Dolayısıyla ne demek istediğimi çok iyi bilecektir. Dolayısıyla biz belki aynı ciroyu arttırırken nasıl daha fazla kar edebileceğimizi, hatta ciromuzu arttırırken nasıl daha fazla kar ettirebileceğimizi, yani verimliliğimizi nasıl arttırabileceğimiz üzerine yoğunlaşmak durumundayız. Tam da burada aslında kurumsal yönetim kalitesinin önemi ortaya çıkıyor. Çünkü bugün finansmana erişimden insan kaynaklarının doğru yönetilmesine kadar birçok alanda ihtiyacımızın cevabı kurumsal yönetim kalitemizi arttırmaktan geçiyor. 2015 yılında Dünya Bankası dünyada uygulanan bir metodolojiyle Türkiye'de yönetim kalitesini ölçtüğü bir araştırma yaptı. Bu Türkiye çapında 1000 küsur kadar firmayla yapılan bir anket çalışmasıydı. Orada çok net bir sonuç ortaya çıktı. O anketin sonuçlarına göre Türkiye'de en iyi yönetilen, yani bütün firma nüfusumuzu düşünün bizim hizmet ve imalat sektöründe, Türkiye'nin en iyi yönetilen %10 firması dünyadaki en iyi örneklerle mukayese edilebilir seviyede. Zaten bu firmalarımızın kim olduğunu biliyorsunuz. Bunlar küresel anlamda rekabet edebiliyor, marka yaratabiliyor, katma değer yaratabiliyor. Ama şirket nüfusumun %90, şirket nüfusum, heyecanlandım. Şirket nüfusu önemli konu benim için. Şirket nüfusumuzun %90'ına baktığımızda ama dünya ortalamasının ve özellikle gelişmiş ülkelerin ortalamasının çokça aşağıda olduğunu görüyoruz. Ekonomi literatüründe benim de çok sevdiğim bir varsayımımız vardır. O da nedir? Ülkeler rekabetçi olmaz. Rekabetçi firmalar vardır ve bunlar ülkeleri rekabetçi yapar diye. Gerçi artık bu paradigma da değişiyor ama dolayısıyla bizim şunu görmemiz lazım. Şirket nüfusumuzun %90'ının yönetim kalitesi dünya ortalamasının ve rekabet etmeye çalıştığımız gelişmiş ülkelerin ortalamasının çok ciddi şekilde altında. Bizim burada yapmamız gereken şey o zaman ne? Firma popülasyonumuzun %90'ını oluşturan kısmını yönetim kalitesi açısından, dolayısıyla kurumsal yönetim kalitesi açısından dünya ortalamasına yakınlaştırmamız lazım. Eğer bunu yapmazsak o zaman pastadan aldığımız payı arttırmamız, rekabette öne geçmemiz ve koyduğumuz hedeflere ulaşmamız çok zor. Konuşmamı tamamlarken Türkiye'de kalkınmaya bakış açımızı kurumsal yönetim kalitesi perspektifiyle zenginleştirmemiz gerektiğini altını çizmek istiyorum. Çünkü biz genelde kalkınma politikalarından bahsederken hep Kapasite arttırımına, teknoloji güncellemesine, bu tip şeylere önem veriyoruz. Fakat daha <clears throat> intangible, yani elle tutulamayan sermaye olarak tanımlayabileceğimiz ki kurumsal yönetim kalitesi bunların başında gelmektedir. Kalkınma denklemimizde bu yok. Biz nelere bakıyoruz? Klasik olarak işte finansmana bakıyoruz, beşeri sermayemize bakıyoruz, fiziki altyapımıza bakıyoruz. Kalkınma tartışmamızda bizim henüz daha yönetim kalitesi hak ettiği yeri bulabilmiş değil. Kurumsal yönetim kapasitesini İngilizce'de embedded capital olarak kullanılan, dilimize içsel sermaye olarak çevirebileceğimiz kavram çerçevesinde değerlendirerek kalkınma denklemimizin önemli bir değişkeni haline getirmeliyiz. Yani artık sadece büyümeye bakarak, sadece ciroya bakarak, sadece karlılığa bakarak, sadece ciro bölü çalışan sayısına bakarak bir kalkınma hikayesi, bir kalkınma vizyonu oluşturmamız artık mümkün değil. Burada çok daha farklı bir takım verimlilik kaynaklarına, kurumsal yönetim kapasitemize bakmamız lazım. Küresel ekonominin tüm risklerine rağmen Türkiye büyük bir sıçrama potansiyelinin ucunda oturuyor. Ben buna çok yürekten inanıyorum. Bu potansiyeli gerçekleştirebilmek için gerçekleştirmemizin yolu yeni kalkınma hikayemizde nicelik kadar niteliğe de önem vererek kendimizi rekabet halinde bulunduğumuz ülkelerden ayrıştırmamız gerekiyor. Bence Türkiye'de artık nicelik tartışmasının sonuna gelmesek de belirli bir olgunluğa geldiğini düşünüyoruz. Artık kalkınmayı nitelik üzerinden tartışmaya başlamamız lazım ve kurumsal yönetim kalitesinin de bu nitelik tartışmasının merkezinde olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle böyle bir kurumumuzun 20. yılını kutluyor olmak bence Türkiye açısından çok büyük bir şans. Beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim ve derneğin daha nice 20 yıllarda Türkiye'nin bu kalkınma hikayesine bu önemli katkısını devam ettirmesini dilerim. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Raporu Direktörü Can Selçuki, İstanbul Ekonomi Araştırma'nın da aslında girişimci kurucu ortaklarından Can Selçuki. Düzenli olarak kurumlara ekonomi araştırmaları yapıyorlar. Aynı zamanda seçim dönemlerinde kamuoyu araştırmaları yayınlıyorlar. Ve bu projeksiyonlarıyla da bir danışman gibi aslında Can Selçuki kurumlara yol gösteriyor. Çok teşekkür.
Şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. İki kişi var benim için çok önemli. Biri rahmetli anneannem, diğeri de Özlem Gürses. Hiçbir zaman benim reklamımı yapmaktan vazgeçmediler. Hep bana inandılar. Sevgili Özlem, çok teşekkür ederim.
Anneannen hayatta mı?
Rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Peki. Anneanneler öyledir. Benimki de öyleydi. Şimdi efendim finalde seni bırakmıyoruz Can Selçuki. Doktor Tamer Saka'yı bir kez daha rica ediyorum. Darüşşafaka evet, sertifikamızı vermek üzere değerli sevgili Can Selçuki'ye.